Bak. Storage sanatı. Look at this.
Ay çok güzel yollar.
Oo, buralar fena.
<gasps> Çok güzel hava.
Ne oldu?
Clara köyde köpeğiyle geziyorum. Elbise tam Clara.
Ben iki buçuk yıl iki de yaptım. Ayı yani doğru noktasına bükersen.
Ay iki de o.
Abi saçlara bak, benim gibi bak. Aynı biz. Gelme o kadar yanıma, tamam. O.
Çok güzel oldu. Hello! Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Kampa gidiyoruz, kampa.
Bir tatil beldesine, tatil beldesi değil, kamp. Ama gölü var. Aldın mı mayo falan?
Bir tane aldım ama sana almadım.
Ben neye gireceğim, nasıl gireceğim Ceyda? Donla mı gireceğim?
Bilmiyorum, göle gireceğim.
Uzun paçalı donumu çekip gireyim istersen.
E gir, ne olacak?
Kamyon lastiği de getir, üstünde yatayım. Böyle bir şey olamaz yani. Biz de insanız. Neyse. Bugün bize kurgucu Utku ve kız arkadaş Pelin de eşlik edecekler. Şimdi gideceğiz, arabayla onları alacağız.
Evet.
Ondan sonra yol maceramız başlayacağız. Oraya gideceğiz, kahvaltı edeceğiz, mekanı gezeceğiz. Bir sürü şeyler falan filan. Neyse işte vlog dediniz dediniz dediniz. Ne oldu şimdi? Hadi o zaman hazırlığını görelim.
Bavulu kapatalım önce.
Bavul hazırlığı değil. Bu bavul kapatma şeyi. Kapatalım.
Ben mi kapatacağım bunu? Ben kapatabilecek olsam kapatırdım zaten.
Al o zaman bunu. Toplamda iki gün mü kalıyoruz aşkım?
Evet. Bugün gidiyoruz. Yarın akşam dönüyoruz.
Hayır. Pazartesi sabah dönüyoruz.
Öyle mi?
Tabii.
Ne zaman haber verecektin bunu bana?
Ceyda'cığım ama sen...
Utkular Bey zaten sabah döneceğimizi biliyor musun?
Evet biliyorlar Ceyda. Bir tek sen bilmiyorsun. Neden sen bilmiyorsun?
Yemin et.
Yemin billah. Kız bana alsa mıydın acaba şey ya?
Alırız ya bir saniyede. Kapat onu, atıveririz şu çantaya. Allah Allah.
Yavrum bunu... Bunu emin sen bunu çalıştığını. Ha, bu tarafta da varmış.
Bakalım Pelin hangi bavulla gelecek? Sen şimdi gör.
Utku birazcık şey, e, metroseksüel. Anlatabiliyor muyum?
Metroseksüel.
O yüzden Utku muhtemelen altmış tişört, yetmiş tane pantolon altı bir şeyler almış olabilir, biliyor musunuz?
Kesin. Bak biz bir bavul.
Modaya uyuyabilir yani. Ben ne aldı bilmiyorum mesela Ceyda.
Bir bavul.
Bunlar ne?
Bunlar yemekler sürpriz kamp için.
Tamam.
Bunlar orada ihtiyacımız olacak bazı ürünler. Bu da ben.
Siz kızlar, size birisi gelecek bakmaya. Zaten iki gün olacağı için gelecek, yemeğinizi verecek, şey yapacak, gezdirecek, bakacak size. Ceyda'cığım sen neden kampa gider gibi değil de deniz kenarına gider gibi giyindin yavrum? Hayatında hiç kampa gittin mi?
Evet.
Börtü böcek, efendime söyleyeyim.
Ya köy çocuğuyum ben. Ne kampı, sen kim ya?
Ceyda.
Hadi o zaman Utku'yu alalım. Oradan Pelin'i alalım. Oradan bir Starbucks'a gidip kahve gide alalım bir de.
Pelin almadan gidiyorum. Ya ne Starbucks'ı, korona var.
Ama kampa gidiyoruz.
Kamp, doğada korona mı var?
Yani dört kişi gidiyoruz arabada.
Fark etmez, sürekli birlikteyiz onlarla zaten.
Starbucks'a da dört kişi gideceğiz. Saat sabahın yedi buçuğu. Kim olacak Starbucks'ta? <laughs> Bak caddede herkes spor yapıyor, görüyor musun?
Abi o bisikletin tekerleri ne öyle patlar o ya.
Daha ince olsaymış kardeşim.
Patlamıyor demek. Profesyonel olarak kullanalım.
Kırmızıda geçtiler ama. Bisiklete kırmızı yok mu? Bisikletlere kırmızı yokmuş. Bu arada arkadaşlar yepyeni bir içerik daha yapacağız yakında. Biliyorsunuz dövme yapmıştık. Hoşunuza gitti.
Ceyda, sana güveniyorum.
Ben de kendime güveniyorum. Sen rahat ol, ben de.
Lan niye geçiyorsun?
<laughs> Korktum.
Adam demedi mi? Bu sefer de bir saatte kapışacağız Ceyda ile. Kim daha iyi D J olacak? Bir, bir D J arkadaşımızdan eğitim alacağız.
Hadi bakalım.
Şimdi bakacağız buraya. Eğer kafamızdaki içeriğe uygunsa bir gün de Bros kanalıyla birlikte geleceğiz. Onlarla da bir vlog çekeceğiz. Şöyle kalabalık, şöyle kap- challenge, kapışmalı bir içerik çıkartacağız.
Challenge. Bu arada Bros kanalında da içeriğimiz çıktı birlikte. Onu da izleyebilirsiniz.
Utku Boy nerede?
It's Corona.
Utku!
Evet Utku, korona zamanında ilk defa tatile gidiyorsun. Nasıl fikir? Nasıl fikir mi?
Nasıl fikir? Güzel.
<laughs> Sanki biz her hafta gidiyoruz.
Çok iyi fikir. Ki benim fikrim değildi bu zaten.
Şimdi Pelin'e gidiyoruz.
Abin eve geldi. Zaten yolumuz iki buçuk saat falanmış.
Evet, gittiğimizde dev bir kahvaltı bizi bekliyor olacak.
Öyle.
Arriba. Arriba, arriba.
Ha.
Pelin. Aha. Bak bak bak.
Aşkım nereye gidiyorsun?
Şakalar şakalar ya.
Bakayım o sığar.
Ne oldu?
Nasıl sığacak ya?
Aa,
Bak ben yazlık şey böyle akşam yemeğine. Dur dur şu da var.
bana bir...
Kampa giden.
Köpekler gelmek istememişler.
Eğlen şeye giden. Sosislik.
Bahar şenliği.
Abi şöyle yapıyoruz. Şunu bir alalım şuradan. İki fıtıklı niye kaldırıyorsun?
Evet evet.
Ne kaldı?
Başka?
Yok.
Ya
Bu kadar.
Zaten yanında.
her şey tamam. Abi iyi bir erkek düzgün bir şekilde, babamdan öğrenmiştim bunları. Yeterli derecede şeyi stoklayabilir buraya. Anlatabiliyor muyum?
Ne alaka?
Aile babası oldukça, <laughs> büyüdükçe bu işlerde daha iyi bir şekilde stoklama yapabilirsiniz. Bu olay bu. Allah!
Ee, bu kalmış.
O mu kalmış?
Evet, dur bunu sığdırırım ben.
O, o kaldığını göstermeseydik. O nasıl kalmış ya?
<laughs>
Bu ne abi? Hocam bu iş.
Ya o çoraplar neden orada? <laughs> Ne alakasız bir yerleşim ya.
Bu ne ya bu? Bu ne bu?
Piknik seti.
Olmasa daha iyi.
Ama kampa gidiyoruz.
Bak. Storage sanatı. Look at this.
Look at this. Utku'ya diyorum ki Starbucks sekizde açılsa o zaman sekizde gidelim. <laughs>
Planı Starbucks'a göre yapıyoruz.
Sanki şey bağımlı. Evet, şimdilik en azından dördümüz de arabadayız.
Martıyı çek.
En azından mı?
En azından.
Lavanta mı kokuyor? Sen ne içiyorsun?
Ha evet, yok.
Çay.
Allah Allah, çayıyla gel.
Lavanta niye, lavanta niye kokuyor çayın?
Lavanta e, parfüm, aman parfüm.
Çayım ko... <laughs> Lavanta çayı içiyorum. Her sabah lavanta çayımı içmeden.
Size metroseksüel olduğunu söylemiştim.
Öyle bir şey demedi ya.
Biz dedik sen yoktun.
Dedim.
Arkandan konuştuk.
Ceyda bana açacak moka.
He. Evet.
Başka da bir şey bilmiyorum içeride zaten.
Sen?
Ondan al.
Çayın var.
Utku şu anda bir assassin gibisin. Görünmüyorsun. Olabildiğince kampta kızlardan uzaklaşmamız gerekiyor çünkü.
Nereye?
E, muhtemelen oradan böcek çıktı, buradan ayı çıktı, buradan tavşan çıktı diye tüm kamp hayatımızı bitirebilirler.
Ama o bende de sıkıntı olacak.
Bende de olacak. Evet. Biz dördümüz niye kampa gittik ki? Bizim hiç alakamız yok doğayla. <laughs> Öleceğiz orada ya vallahi kahrımızdan.
Böcek konusunda zaten Pelin genelde beni koruyor. Ben kaçarım.
Böcek konusunda benim pek derdim yok. Ceyda'nın da yok galiba. O zaman bir tek senin derdin olacak abi.
Evet.
Şöyle bir sorun var abi. Arabanın tekerlerini şişireceğiz. Yalnız ben yan tarafta bazı semboller var. Onlara göre şişirmek gerekiyor. Ben her seferinde orada kafam karışıyor. O matematik problemini birlikte çözüp bu arabanın tekerlerini dört kişilik şişirmemiz lazım.
Tamam.
Onu bilmiyorum ama nasıl oluyor yani.
Gerçekten bilmiyorum yani.
İnternetten bakarız.
İnternetten bakamıyoruz çünkü zaten burada yanında var. Yazıyor işte çapı ile ilgili ama benim tekerlerin çapında bir sorun var. Çapsız biraz. Evet, araba çıktı önlerine. Geç fark ettiler. O zaman yola çıkıyoruz.
Hadi artık.
Benzinlikte açarım. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, yol çok karışık.
Karışık değil de dümdüz gidiyoruz işte. Trafik var ama sıkıntı değil trafik.
Gözlüğümü çıkarayım.
Trafik bizim için ne problem. Arabanın lastiklerini şişireceğimiz yer yok ya.
Lastikleri hala şişirmedik mi?
Hayır.
Oğlum arabadan inmeden nasıl şişireyim?
Bilmiyormuşum gibi.
Ben şişirebilirim isterseniz.
Arabadan hiç inmedim ki.
<gasps> Ağzını dayayıp ya lastik şişirin.
Yumurtakaya park alanı. Park alanında olur mu? Olmaz. Benzinlikte olur. Buldum buldum. Şişiriyorlar burada. Aha da hava diyor.
Aha da lastik.
Aa, sıra var. Evet, şimdi bak buraya gel. Burada diyor ki biz şimdi beş kişiyiz. Bu beş kişi ya. Bunun dört kişisi yok. Bu valizimiz de var. iki nokta dört bar kilogram otuz beş P S I diyor. Ne olacak ya bu otuz beş? iki yüz yirmi beş elli beş otuz dokuz. Ön marka mı bu ya? otuz dokuza kırk iki yapıyorum ya. Bunu otuz dokuz yapacağız herhalde yani. otuz dokuz mu sence? otuz dokuz kırk iki yapıyorum ben.
Hiç bilmediğim bir konu ya.
Patlamayalım.
Hiç bilmediğim bir konu.
Bunun çapı ne ya? Hadi olduysa olmuştur. Ha bak. Oy, ne oluyor lan? E ne oluyor ya? Bozuk mu ya? yirmi beş, yirmi altı, yirmi dörde kadar düşmüş bu. Ne oluyor lan? Bozuldu mu o kire?
E dört veriyor.
P C L ne ya? Error ha o E dört.
Evet.
altmış bir pişir, pişirmek mi? altmış bir şişirmişim ön tarafı. Patlamadığına şükürler olsun. Niye otuz beş otuz sekiz yapıyor? Nasıl oluyor bu?
Neredeyse geldik kampımıza.
Evet, yaklaşık kırk beş dakika sonra.
Neredeyse dedim. Neredeyse geldik.
on dört dakika var şimdi de. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba. Tamam.
Takip ederek devam edeceğiz. seksen bir aşçısı.
Bolu'nun neyi meşhur? Patatesi abi.
Hadi canım.
Patatesi. Aa.
Hayır abi, Nevşehir'in patatesi meşhur.
Ben
Abi Bolulular yoruma yazarsanız Bolu'nun bir patates çorbası var.
kırk beş dakikaya oradayım.
Ulaşmak üzereyiz. Çetrefilli yollar.
Değişik hayvanlar.
Ay çok güzel yollar.
Ya bundan daha kötü olmasın yol ya. Zaten arabanın altında bir kırık var.
Oba yola bak, en sevdiğim şeyler.
Ne nedir o? Senin hayatta en sevdiğin kaç tane var Ceyda?
Böyle ağaçlı şeyler, çok severim yollar.
Aa şu şeyler.
Ben görmedim.
Offroad.
O Fırat. Yani beklediğimden kötü değil. Oha, solumuz uçurum.
Ya bakma.
Bak ama bakmayacağım. Bakmamam lazım. Bakmamam lazım Ceyda. Oo, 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 buralar fena.
Hadi geçmiş olsun.
Hadi bak. Evet, geldik. Benim için zor bir iniş oldu ama oldu.
Muhteşem bir yer.
Şimdi bir soluklanalım, kahvaltı edelim. Kahvaltı çıkacağız. Sonra buraya bir gezeceğiz. Ama hızlıdan size gösteriyorum. E, Ceyda'nın Natural Life'ı. Ceyda hiç uymuyorsun buraya ya.
Burada iki milyon tane fotoğraf çekilmem yok mu?
Şey gibisin, anladın mı? Böyle İngiliz kraliyet ailesinden biri gelmiş, hiçbir şey beğenmeyecek gibi bir kıyafetle gelmiş olma.
Bir şey söyleyeceğim. Çok rahat ve muhteşem bir kıyafet şu an.
Muhteşem.
Muhteşem. Hadi kahvaltımız geliyor. Of. Üf.
Aho.
Şu an bile.
Kamp yaptın mı hiç?
Yaptım.
Nerede yaptın?
Söylemeyeyim ya.
Utku daha önce Kanada'da geyik...
Kanada.
Kanada değil miydi lan? Massachusetts'te miydi? Ha, Massachusetts'te geyiklerle yapmış kampını.
Siverek, Massachusetts.
Öyle bir adam. Bak. O da doğa olmuyor artık orası.
Burada sekiz yüz yetmiş milyon fotoğraf çekilmemiz gerekiyor. Çünkü muhteşem bir rengi var.
Tamam çekil aşkım.
<gasps> Çok güzel hava.
Ne oldu? Dur sen daha köpekler gelecekler. Bir sürü kangal varmış senin boyundan uzun.
Ay bir kere kangal benim üstüme çıkıp beni bırakmamıştı, hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorsan
Devamını söylemeyeyim.
niyeti bozmuştu.
O şuraya gelsin.
Utku gelsin oraya.
Ay, bırakmıyor bu arada.
Çünkü Ceyda şu anda farklı bir ilişki kuruyorsunuz.
Aşkım bırakmıyor gerçekten.
Şu an e, o benim karım, ne yapıyorsun?
Bir dakika aşkım.
Evladım.
Aşkım bırakmıyor.
Mekan sahibi geldi. Bundan daha büyüğü var mı? Yoktur artık.
Boy olarak yok ama daha genişi var.
Aman tanrım ya. Bak bana bakayım.
Toros.
Bakın beyefendi, bakar mısınız?
Gel buraya. İnsanlar zaten insanlara çok şeyler yok. Yabani hayvanlar.
Hayır. Oo beni din bak. Başka orada kaç tane köpek var?
Toplam altı.
Ne yapıyorsun Ceyda?
Türk kahvesi tabii ki bağımlılığımız.
Odamıza yerleşseydik en azından. Bir görseydik.
Tamam, bir kahvemizi içmeden no.
Tamam. Hadi ben çok uykum gelmeye başladı benim.
Enerjini sağlam tutacaksın. Yapacak bir şey yok, uyku yok. Akşam uyursun.
At var, köpekler var.
Ördekler var.
Ördekler yabaniymiş. Bir şey yapamazsın ördeklere, yaklaşamıyor.
Ne yapacaktım ki alıp kucağıma gezdirecek halim yok ördeği.
Doğaya getirdik bunları. Chocolate chip cookie'ler, mukiler bir şeyler yiyorlar. Rezil olduk burada. Birazdan benim... Bir şey demiyorum kardeşim. Birazdan benim ne kadar mükemmel bir survivor olduğumu hepiniz göreceksiniz. Ateş yakmak olsun ve diğerleri olsun. Ama survivor.
Tanışıyor musunuz? Arkadaşın mı? Merhaba. Ben sizin gibileri konuşturmayı seviyorum ama neyse.
Evet. Kamp hayatı.
Yabancı sinema filmlerinde böyle çocuklar kampa gider ya, muhteşem bir şey.
Evet, aynen öyle.
Aynı onun şeyi ve mis gibi içerisi o kadar güzel kokuyor ki.
İsimlerini kazırlar falan ama burada kazımamışlar.
Evet.
Böyle bir sobamız var.
Üst kat var.
Ha, bir de üst kat varmış. Balkona çıkmayın dediler.
Neden?
Yarasa uyusu varmış Ceyda. Corona time.
Corona time.
Sen hangi yatakta yatacaksın? Seçtin mi?
Seçtim.
Hangisi? Orada mı yatacaksın?
Evet.
Tamam, ben de bunda yatayım o zaman. Ya bunda ya istediğimde yatarım ya, bana ne?
Ben yarım saat burada yaşayayım, yarım saat burada yaşayayım. Yarım saat.
Ha, öyle bir şey yaparız, tamam. O zaman ben şimdi bunu şarj edeyim. Challenge yapacağız biliyorsun. Biz kazanacağız Ceyda. Biz kazanacağız.
Göreceğiz bence de.
Hadi bakalım.
Evet, odamızı gördünüz. Çok tatlı. Şimdi mekanı gezeceğiz. Bakalım neler var neler yok. Hep birlikte. Rip rip rip.
Bak, Türkiye'de en çok görülen şey basket sahası, aynı zamanda voleybol sahası.
Evet. Voleybol partisi yapmamız yok mu?
Sonra spor neden gelişmiyor?
Ne alaka ya?
Her yerde hep böyle. Yandan dayılar gelirdi, bizi çıkartırlardı, biz voleybol oynayacağız diye. O voleybolcu dayıyı bilen var değil mi? Bacak kasları inanılmaz, memeler sarkmış. <laughs> Yazlıkçı vardır ya, o beyaz saçlı.
Hep şöyle şey.
Şu şekilde smaç basan.
Smaç basar. Servis.
Şöyle smaç basan amcalar var ya. Ve beyaz şapkası olan. Emekli amca seni diyorum, sen biliyorsun benim kimden bahsettiğimi. Hocam nereye gezeceğiz? Eyvah, dayı da geldi.
Hocam Toros geldi. Gel canım Toros.
Nereye gezeceğiz? Her yere bak.
Gel Toros.
Toros nereye giderse oraya.
Tamam Toros Bey.
Toros.
Toros oturdu.
Ben de Toros'un yanına oturmam yok mu?
Gel, asıl reis buradaymış. Bu şey değil mi ya? Queen Elizabeth'in anasının İngiliz Savaşı'nda tamir ettiği araçlardan işte.
Toros'la alakasızlığım şu ama şu halim ve tarzım ve Toros.
Hadi gidiyoruz Toros.
Gel Ceyda.
Bu da Toros.
Toros değil Tofaş.
Tofaş. Aa, Toros geçebilir miyim? <laughs> İzin vermedi geçmeme. Hadi. Oo.
Akbaş bu.
Akbaş bu. Aha akbaş var. Ya nasıl yattı?
Yerinde kaldı. Arkada bir de
Bu insana böyledir. Ha.
tilki milki falan gördü mü çıldırıyor demek.
Bu bir tane dişi buldu kendine.
Ha?
Ona gidiyor. O yüzden bağlı.
Köye mi gidiyor?
Ha.
Ha.
Ya tipe bak Allah aşkına şunu çeker misin?
Ya.
Sese bak. Ee? Başka? Üç tane mi?
Sallıyor ama.
Aşağıda var. Ha, hadi onlara da gidelim bakalım.
Aşağıdan sesler geliyor zaten. Arkadaşlarına sesleniyor. Kanka ben geliyorum.
Onlar çıkmak istemediği için içeride duruyor. Yani çıkmak isterlerse çıkarlar yani.
Değil mi? Yıkar geçer.
Tabii. Ben bu moda çekimi gibi geziyorum burada.
Ne konuşuyorsun arkamda?
Seninle ilgili değil. Sazlıklardan havalanan. Bunlar sazlık değil mi? Bak bak.
Ceyda'yı sevmedi.
Ne alaka? Belki sevdi.
Sen gelince avladı.
Toros da bizle arkadaşlarını tanıştırıyormuş gibi sürekli bak bu. <laughs> Kafası böyle. Onlar sırayla geziyorlarmış bu arada.
Gölge?
Şimdi soracaklar niye onlar içeride o dışarıda diye.
Niye gölge ya?
O giriyor, o çıkıyor.
Acıkmış. Ya da susamış.
Ayrı ayrı hep böyle geziyorlar. Ay canım.
En yaşlı buymuş.
Nasıl seviniyorlar gelince yalnız?
Çok mu yaşlısın sen? He?
on üç.
on üç mü? Maşallah.
Öyle bakıyor değil mi Toros? Karabaş benim dayım.
Ay yazık.
Buyur Ceyda.
Tavuklarımı görüyorsunuz, horozlarımı, tavuklarımı.
Ah geliyor.
Ha, bu ne ya? Kızılderili atı gibi. Gel.
Gel.
Merak etti geldi. Elbrus'muş adı.
Neymiş?
Elbrus.
Yani nereli oluyor? Fırat?
Kafkas.
Benim memleketlim. Ya. Oh rüzgarlar. Oh.
Aşağısı çaymış.
Açalım mi bardak? Oh.
Kaçtım.
Aşağıda parti yapsak çay partisi olur mu?
Ne şimdi benden ne farkı var şimdi bunun? Daha bile güzelini yaptı. Aferin.
Öğreniyoruz karıcığım. Aa dayı da geliyor yandan yandan.
Ben girmeyeceğim galiba.
Ne yapacak at bize? Arkasına geçme tamam işte.
Arkasına geçme evet.
Çok güzel ya.
Gel.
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 Aa bak şeker varmış elinde.
Gel bili bili bili.
Ha ya. Atın ağzına yani anlayacaksın. Ama olmadığını görünce oradan bana bir kafayı koyar.
Merhaba nasılsınız ya? Canlarım. Tabii sizi görmek için geldim. Sen ne yaptın? Keşke şeker getirseydik.
Çok güzel ama kulaklara bak ya. Abi saçlara bak benim gibi bak. Aynı biz. Aynıyız sen de biliyor musun? Aynı. Gelme o kadar yanıma tamam. Tamam yavrum.
Tamam. Anam çok dikmiş lan.
O. Ceyda tavuğunu bulmuş.
Şimdi gelir aşağı söyleyeyim.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak. Saç taş.
Tam bir bro ya.
Hoşçakalın kızlar.
Ya tavuklar at olduğunu sanıyor ya at tavuk olduğunu sanıyor. Öyle bir ilişki kurmuşlar ki hale bak.
Aa.
At yiyor ama tavuklar geldi.
Toros yolu göster.
Bu arada videoyu yarıda kestik ama. Ya sen ne yapıyorsun ya? Seni küçük can. Abone mi oldun sen ha? Siz böyle geriden beridir takip edenler, zili açanlar, benim canlarım.
Abone oldunuz.
Böyle yerlerde inşallah vakit geçirin, tatil yapın, şehrin keşmekeşliğinden kurtulun diyorum. Başka bir şey demiyorum.
İnşallah. Abone olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Haydi devam edelim.
Sen buradaki o at gibisin. Cansın. O at da çok can bir insandı. Sen de öylesin Can'cığım.
Clara köyde köpeğiyle geziyorum. Elbise tam Clara. Fiyongum eksik. Şuraya bir tek fiyon koyduraydım.
Yaralandım. Doğada olmak bunu gerektirir. İşte burada. Bakın. Yakın çekim alayım şuraya. Yaralandım. Az önce atlan boğuşurken herkes gördü, aşağı inerken yaralandım.
Ay pardon.
Allah. Ödüm koptu. Burası Ceyda'nın banyosu. Güzellik banyosu.
Akşam gireceğim.
Niye yeşil burası? Yosun var tabii.
Tabii canım.
O zaman Ceyda'nın... Allah pardon.
Ne saçma şakalar. Hiç sevmem.
Ceyda hiç öyle küçük yaptım. Düşeceğin falan yoktu. Düşürebilirdim de.
Hiç sevmem sulu şakalar.
Ne yapıyorsun Ceyda?
Ben eskiden dağcıydım.
Hangi eskiden Ceyda?
Bunu böyle tırmanıp yukarı çıkıyorsunuz. Biliyor, yani biliyorsunuz tabii ki de. Fırat yandı. Ben kazandım.
Bir dakika dur, çıkacağım oraya.
Küçük bir yarış yaptık burada.
Ve zor rota sol taraf. Sağ kolay.
Her zaman zordan.
Sağ taraf çocuklar için.
Ne alakası var?
Sağ taraf ne için?
Çocuklar için.
Ya Fırat sen neden?
Benim kolum uzanmıyor. Nasıl sol taraf çocuklar için, sağ taraf?
Kolun uzanmıyor mu? Boyun kadar kolun var ya.
Uzanmıyor. Ha bir dakika, burası çocuklar için hocam. Burası profesyoneller için.
Hayır, buradan baktığımız zaman görüyoruz mesela. Burada daha sık, burası daha
Hayır.
Tamam.
aralık.
Ama bak şimdi bak.
Hocaya şu anda öğretiyor.
Bu taraftan çıktığınız zaman yanlış yapmışsınız bu platformu.
Mekanını öğretiyor bak.
Biz gidelim mi?
Bak. Bak. Nasıl çıkıyorum hocam? Ama inemiyorum hocam.
İşte bunun eğitimini almadığın için
Ceyda çık buradan.
Bir daha da
cahil.
Çocuklar için diyorlar. Çık bakalım.
bir daha da emniyetsiz çıkmasak iyi olur yani.
Evet. Emniyet güçleri buraya çağırın, emniyetsiz çıkamam.
Ceyda in aşağı, tamam. Bu espriden sonra düşersin falan. Yarın tüm gün kamp yapacağız. Bizi doğaya tek başımıza salıyorsun değil mi hocam?
Eğitimlerini vereceğim, salacağım.
Eğitimimizi alacağız. Benim çok ihtiyacım yok ama Ceyda için eğitim şart.
Şimdi ateş yakma eğitimi alıyor.
Onu alacak Ceyda. Ben zaten hocam ben doğa çocuğuyum.
Göreceğiz.
<laughs>
İki adım attı, yoruldu ama bitti.
Ateş yakacaksınız. Odunlarınızı kendiniz bulacaksınız.
Bak odun bulurum.
Yemeğinizi kendiniz bulacaksınız.
Ateş yakarım. Yemeği bulurum.
Bulamam.
İçimdeki doğada içselliğimi de... Ya hocam daha ne kalacak geriye?
Bunların hepsini o zaman göreceğiz.
Başka ne var? Ben göreceğim.
Tamam bak. Beni bırak tamam mı sabah? Akşam aynı şekilde geri alacaksın bak, emin ol. Hem de karnın doymuş, dinlenmiş, arınmış bir şekilde geri alacaksın.
İddialı.
Göreceğiz.
Şeyde Toroslu bizimle gelecek mi?
Yok.
Tamam.
Toros'a güvenmişti. Yok.
Ay, ayı mayı çıkar. Ayı var mı burada?
Ayı var. Sizi muhtemelen kamp yapacağınız bölge çakalların olduğu bir bölge.
Yok mu çakallarla dans etmemiz?
Peki.
Bu esprilerin hepsi zaten o gece hepsi sıfırlanacak.
Ben Ceyda'nın özüne döneceğini düşünüyorum.
Korkacağımı mı düşünüyorsun?
Korkacağını düşünmüyorum. Halledeceğiz. Çakal var dedin hocam.
Bir şey mi?
Başka?
Asla korkmayacağım şeyler varsa onlar da bunlar.
Ben şimdi her şeyi söylersem bu işten vazgeçebilirsiniz yani.
Ri ri ri.
Hocam kurt mu olacak? Benim için sorun değil.
Bu bölge ayı, kurt ve çakalların sürekli yaşadığı bölge.
Evet.
E, tilkileri falan saymıyorum yani.
Tamam. Tilki ne yapacak? Çakal ne yapacak insana? İnsan bir şey yapmaz ki bu dedikleriniz. Kurt mu yapar?
Yapmaz.
Çakal.
Yapmaz.
Çakal ne yapsın Ceyda sana? En fazla...
Çakal.
<laughs> Ya yani o kadar yani. Ben iki buçuk kilo iki de yaptım. Ayıyı yani doğru noktasına bükersen ayı yere yatıp Yapacaktır eminim yani.
Aikido.
Ona eminim. <laughs> Ayı kidom dedin sen.
Ayı kido yapmış işte. Ayıyı yenebileceğini zannediyor. Yazık.
Tamam.
Ayı kido ile anca ayının yavrusunu yenebilir.
Tamam, bu kötü espri devam etme.
Neden kido çünkü?
Neydi hocam ya bunun adı?
Granit ocak, taş ocak, granit ocak.
Ha, granit ocak. Üstünde granit taş var, alt taraftan pişiyor.
Şu an çok heyecanlıyım. Saat on. Daha yeni acıktık yani sabahtan beri. Hani sizden gelenler de Gutewood böyle bize şeyler göndermişti. Böyle oymadan kamp şeyleri, bardakları, çatallar falan. Oranın yeri burası, kamp alanı.
Evet, aşağı ben Instagram'da koydum, bakabilirsiniz.
Oradan bakabilirsiniz.
Hatta zaten kamp videosunda da kullanacak.
Evet, kamp videosunda var onlar.
Evet. Hocam yarın bize bir öğretsene, bir şey yapalım.
Ne yapalım? Kaşık.
Kaşık yapalım, tamam.
Ana!
Bize öğret, biz de yarın bir oyalım, kaşık yapalım. Ne yapıyorsunuz burada? Ha?
Yani işte Çap Çap Reis orada video çekiyor. Biz burada bunlarla uğraşıyoruz.
Biz et yapıyoruz orada.
Sen yapıyorsun.
Destek atıyorum.
Neyle?
Kameramla hep beni mi çekeceksiniz? Ben çekiyorum. Soğanı bol tut vallahi bak, en güzelidir. Soğan önemli.
Utku salatadan yiyemeyecek. Sen nasıl bir şey yapıyorsun?
E, bu çok kof oraları, onları kesiyorum o yüzden.
He.
Oraları çok ne?
Yani yarısından çoğunu atıyorum diyorsun.
Kof. Yapacak bir şey yok ama.
Beyaz salatalık mı yiyelim çap çap?
Bak.
Burada yiyoruz Ceyda'cığım, orada sinekler olduğu için.
Ay kedi var.
Bir ses var deyip deyip duruyordum, ben oymuş.
Abi geçerken dikkat edin, şunu düşürebilir.
Sabotaj ya.
Sabotaj girl.
Evet, yemeğimizi yedik ve biz zaten yorulmuştuk. Yatağa geçtik. Şimdi yattık. Ceyda da burada. Tuvalete gidersem Ceyda, can başka yatakta yatacağım.
Neden? Her yarım saatte bir yatak mı değiştirdin?
Değiştireceğim. Üst katı, üst katta yatabilirim. Yani uyanınca beni göremezsen korkma yani.
Hayır.
Yatalım Ceyda'cığım.
Hadi.
Yarın kahvaltı mahvaltı. Daha bir sürü içerik çekeceğiz. Vloguma da devam ederiz.
Evet. Her türlü devam.
Öpüyorum. Hadi bakayım.
Daha eğitimlerimiz ha.